Saygıdeğer arkadaşlar, bu kapalı günlerde sokağa çıkma yasağında size evimden evimden hitap etmek durumunda kalıyorum. Tekrar birlikteyiz. Öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Bildiğiniz gibi bir yıldır, bir aydır süren bu pandemi önlemleri çerçevesinde son iki günde otuz büyük şehir ve bir Zonguldak olmak üzere sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağının ilan ediliş biçimi, biz devleti yöneten otoritenin acizliği gerçekten çok ayrı bir tartışma konusu. Bir önceki sohbetimizde de belirttiğim gibi Sağlık Bakanı kendisine çok açık sorular sorulmasına rağmen ek önlemler var mı yok mu şeklinde soru sorulmasına rağmen yeni bir önlemimiz yok diye cevap veriyor ama iki saat sonrasında da İçişleri Bakanı sokağa çıkma yasağı ilanını duyuruyor. Ondan sonraki süreci de hep birlikte yaşadık. Halkımız biçare bir şekilde, çünkü gerçekten öldürmeyip süründüren ücretlerle açlığa mahkum edilen halkımız sokağa çıkma yasağının boyutunun ne olduğunu, istisnalarının ne olacağı açıklanmadan duyar duymaz fırınların, bakkalların, manavların önünü, marketlerin önünü doldurdu. Ve utanmadan bazı yöneticiler, bazı aydınlar halkımıza çamur atmaya kalktı. Böyle bir hakkınız yok sizin yani. Halkı o hale getirenler olarak öncelikle sizin utanmanız gerekir. Çünkü açlıkla talim eden insanların zevk-i sefa içerisinde yaşayanlar tarafından o insanların acısının anlaşılmasını da beklemiyoruz zaten onlardan. O nedenle bu sokağa çıkma yasağının palyatif bir önlem olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten bunun kalıcı ve pandemiye karşı yapılabil-, alınabilecek önlemleri enine boyuna alabilmek bakımından baştan itibaren yapılması gereken bir çalışma olmasına rağmen iki günlük bir faal, e, önlem neye derde deva olacak? Hele hele cuma günü akşamki o yakın mesafelerde kimler kime ne kadar virüs bulaştırdı, onları da önümüzdeki günlerde yaşayarak göreceğiz. Umuyoruz ki böyle bir beklenti, yani acı gerçekliklerle karşılaşmamış olalım. Şimdi değerli arkadaşlar, işçi sınıfımız ve emekçi halkımız etkileniyor.
Para babalarının bir sorunu yok. Onlar zaten yazlıklarında, malikanelerinde, hatta bir kısmı adalarında bu virüse karşı tedbirlerini alabiliyorlar. Kaldı ki virüse karşı tedbirler arasında bilim adamlarının önerdiğine göre sadece izolasyon da değil, dengeli beslenme, uyuma, stresten uzak durma, bunlar da en az izolasyon kadar önemli. Fakat bunu geçim derdinde olan ve işsizlik korkusuyla, pahalılık korkusuyla yanıp tutuşan işçi sınıfımızdan, köylülüğümüzden, tarlasında ürününü ekemeyen, ektiğini satamayan köylülüğümüzden beklemek de büyük bir adaletsizliktir, açmazdır. Değerli arkadaşlar, dünya çapında bu böyle. Batılı emperyalist ülkeler de bu virüs karşısında, kapitalistler de virüs karşısında kağıttan kaplan olduklarını görmüş olduk. Onların da gerçek anlamda işçi sınıflarına, emekçi halklarına yönelik en küçük bir tedbirlerinin olmadığı da görüldü. Olma, zaten bu olmayacağı belliydi çünkü kamucu yönetimlerden özelleştirmeci e, anlayışlarla, halk düşmanı sağlık politikalarıyla bunlar zaten mümkün değildi. Bizim ülkemizde de aynı şekilde bunları yaşıyoruz. Ama insanlık düşmanı bu emperyalistler sadece bugün mü değerli arkadaşlar? Hayır. on yedi, on sekizinci yüzyılda da on dokuzuncu yüzyılda da bunlar benzer katliamlar yaptılar. Kızılderililere karşı virüslü battaniyeleri atarak, göndererek uçaktan çiçek hastalığını bulaştıranlar da bunlar değil mi? Amerika'nın yerli halkını tasfiye etmek için. Vietnam'da, Kore Savaşı'nda bunlar değil mi uçaklardan yiyecek atıp veba, kolera, şarbon hastalıklarını o halklara bulaştıranlar? Dolayısıyla bunların sicili zaten kabarık. Ama bizimkilere geldiğimizde, bizim yerli satılmışlara geldiğimizde bunların sicili de hepten kabarık. Biz bize yeteriz diyorlar. Milletten para topluyorlar, para istiyorlar ama kendileri kendi dünyalıklarına on sekiz yıldır yaptıkları vurgunlardan elde ettikleri servetten bir kuruş vermiyorlar. Çocuklarına kurdukları vakıflara, Türgev'e, TÜGVA gibi vakıflara aktardıkları servetten bir kuruş vermiyorlar. Ama ikide bir insanların telefon mesajlarına biz bizeyiz deyip şu yere mesaj atın diye onar lira paranın peşinde koşuyorlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, işçi sınıfımız, emekçi halkımız bu sokağa çıkma günlerinde de yine acımasız da çalıştırılıyor, acımasızca sömürülüyor. Bakın ben buradan açıkça söylüyorum. Özellikle toplu taşımada görev yapan işçi kardeşlerimiz, şoförlerimiz, makinistlerimiz, Sağlık sektöründe çalışan tüm emekçi kardeşlerimiz, doktorundan hasta bakıcısına kadar, kargoda çalışanlar, P T T işçileri, marketlerde çalışanlar, temizlik işçileri, ilaçlama işçileri, güvenlik görevlileri, polislerimiz, zabıtalarımız, bekçiler, yani yirmi dört saat görev yapan bu insanlar da bu virüs karşısında acımasızca çalıştırılıyorlar. O zaman buradan açıkça eğer bu devlet kendince samimiyse, bu samimiyetini kanıtlamak istiyorsa ki biz ummuyoruz böyle bir şeyi, bu çalışanlara, çalışanların hepsine virüsle mücadele süreci bitene kadar risk tazminatı ödemesi gerekir. Yoksa sağlık sektöründe açıkladıkları gibi adaletsiz yöntemlerle e, bu haksızlık ortadan kaldırılamaz. Bakın değerli arkadaşlar, halkçı mühendisler, halkçı mühendislerimiz dün bir açıklama yaptı. Para babası bir tane zengin şoför ilanı, şoför ilanı veriyor. Alacağı şofördeki kaliteleri sayıyor. Yani yabancı dil bilecek, düzgün konuşacak, efendim. Yani mühendis arıyor yani. Aynen bunu da diyor yani. Şoförlük yaptırılmak üzere mühendis arıyor. Lanet olsun sizin insanlığınıza yani. Böylesine insanları yük hayvanı yerine gören ve kalifiye insanları şoför derekesinde çalıştırmak için ilan verecek, verecek alçaklığı yapan bir para babalarıyla karşı karşıyayız. Dünya para babaları da aynı durumda arkadaşlar. Bakın virüs karşısında savruldular. Aynı şekilde dünya işçi sınıfı da virüsün, salgının, pandeminin tüm yükünü omuzlarında taşıyor. O anlamda Dünya Sendikalar Federasyonu, e, Nakliyat Sendikamızın da üyesi olduğu Dünya Sendikalar Federasyonu'nun genel sekreterinin yapmış olduğu emperyalistleri teşhir eden, aynı zamanda uluslararası işçi sınıfının ve emekçi haklarının birliğini, beraberliğini savunan açıklamasının altına biz de aynen imza atıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, büyük Alman şairimizin bir şiiriyle konuşmamı tamamlamak istiyorum. Generalim tankınız ne güçlü, tankınız ne güçlü generalim, siler süpürür bir ormanı, yüz insanı ezer geçer. Ama bir kusurcu var, ister bir sürücü.
Bombardıman uçağınız ne güçlü generalim. Fırtınadan tez gider, filden zorlu. Ama bir kusurcuğu var, usta ister yapacak. İnsan dediğin nice işler görür generalim. Bilir uçmasını, öldürmesini, insan dediğin. Ama bir kusurcuğu var, bilir düşünmesini de. Evet, insanoğlu insanın her türlü zulme, her türlü baskıya, her türlü tahakküme tabi tutabilirsiniz ama düşünmesini engelleyemezsiniz. Çünkü bizler gerçekten insanın yük hayvanı yerine konulmasına isyan eden Hikmet Kıvılcımlı Usta'nın devamcılarıyız. Biz insanın insan gibi yaşayacağı, özgür, mutlu, eşit, kardeş bir aile olarak yaşayacağı günlerin, sosyalizmin mücadelesini yürüten insanlarız. Sosyalizm ne mi değerli arkadaşlar? Bakın bu virüs günlerinde sosyalizm kendini bir kez daha gösterdi. Beğenmediğimiz, evet şu anda Komünist Parti ile yönetilse bile bir Çin'de bir sosyalist uygulama yok. Emperyalist bir ülkedir. Ama sosyalist gelenek ve görenekler devam, e, tamamen ortadan kaldırılmadığı için Rusya da buna dahil, onların devamını götür, devam ettirdikleri için virüsle, virüse karşı önlemlerde bizden çok daha başarılılar. Vietnam. Vietnam'da iki yüz kırk beş kişi altı Nisan itibariyle iki yüz kırk beş vaka görülüyor. Bunlardan doksan beşi de iyileşiyor değerli arkadaşlar. Ama ölen hiç kimse yok. Küba'yı zaten her konuşmamızda sizlerle paylaşıyoruz. Küba artık ilaç bulmakla, bulmakla birlikte kendi sağlık e, tugaylarıyla birlikte emperyalist ülkelerin insanların da canlarını kurtarmak için kendini seferber etmiş durumda. O zaman sosyalizmin çürümüş haliyle bile nelere kadir olduğunu, neleri insanlık yararına götürdüğünü görüyoruz. O zaman Küba'daki gerçek anlamda sosyalizmi hayata geçiren, uygulayan liderler bizim önderimizdir. Onlar, onların devamcısı olarak bu mücadeleyi hep birlikte yürüteceğiz. Bugün için Türkiye'de bu mücadele Halkın Kurtuluş Partisi'nin omuzundadır. Halkın Kurtuluş Partisi anti-emperyalist, anti-feodal ve anti-şövenist anlayışıyla bu mücadeleye katılmak isteyen tüm emekçi kardeşlerimizin güveneceği, rahatlıkla içinde yer alabileceği, kader birliği yapmış insanlardan oluşan bir partidir. Halkın Kurtuluş Partisi ne orta çağcı A K P'gillere, ne Sorosçu C H P'ye, ne e, Amerikan emperyalizmine eklemlenmiş H D P'ye ne de faşist bir sicile hala devam ettirmek üzere olan İYİ Parti'ye, yani meclisteki beşli Amerikancı çeteye benzer. Halkız, haklıyız, kazanacağız.